Evet Nisa, ne yapıyorsun?
Bunu açıyorum.
Lol Fluffy Pets. Neydi ismi bunun? Lol Fluffy Pets açıyoruz bugün arkadaşlar. Of arkadaşlar, biz bayağı bir lol aldık bugüne kadar. Artık yine de almaktan vazgeçmiyoruz maalesef. Yine bir lol açıyoruz şimdi. Evet Nisa, aç bakalım. Ne çıktı içinden?
İpucu.
İpucu mu çıktı? Vay. Ne çıktı bana içinden?
Açıyorum.
Bu sefer nasıl bir bebek çıkacak acaba?
Bu lol bebek değil. Pet.
Kaçıncı pes bu?
İkinci.
Kızım ne ikinci sayısını bilmiyorum.
Üç.
Üç. Üç tane mi aldın? Dört tane mi aldın?
Hı.
Vay, bu sefer bu kapağı da değişikmiş. Güzel bir şeymiş. O ne? Vay, ne güzeller.
Hemen bunlardan bir tanesi çıkacak.
Hı, aç bakalım, merak ettim.
Bu da bu pet. Bunu en son açacağım. Aa, özellikleri şey var.
Nasıl yapılacağı mı gösteriyor orada? Hı. Hadi aç bakalım.
Hmm.
Aç önce, sonra bakarsın.
Aa, bunu içine koyuyorum. Bunu böyle şeyler yapıyormuşuz. Ondan sonra içine koyuyormuş. Böylesinin içinde duruyormuş.
Hı, anladım.
Ondan sonra bakıyoruz. Bu ne?
İçinden çık bak, göster. Kamerada arkadaşlara da göster, baksınlar. Ne çıktı?
Tacı.
Ay ne güzelmiş. Şimdi burada dursun. Öbürlerine bak bakalım ne çıkacakmış. Bakalım, göster arkadaşlara.
Biberon.
Aa, çok tatlı biberonu.
Bu.
Kolyesi.
Ay kolyesi de tatlıymış. Arkadaşlar görmediler ama. Bakalım. Hmm. Güzelmiş.
Aa, ayakkabıları.
Bakayım ayakkabılarına şöyle yakından. Vay arkadaşlar.
Bir tane daha.
Ayakkabıları da çok tatlı. Dört çift ayakkabı mı?
Hı hı. Çünkü dört tane ayağı, ayakları var.
Hay pardon, iki çift, iki çift ayakkabı.
Düştü.
Dört adet.
Bunu açtı.
Evet, şimdi bebeği görelim. Bu sefer nasıl bir bebek çıkmış bakalım.
Ha, bebeği açmayacağım. En son açacağım.
Onu en son sürpriz değil mi?
Hı hı.
Bakayım. O ne?
Papyonu.
Papyonu. Hmm. Güzelmiş. Her zaman böyle pembe falan çıkıyordu. Bu sefer değişik siyah çıkmış. Bir keresinde de siyah çıkmıştı değil mi?
Ha, bir tane daha, bir tane daha böyle bir şey çıktı.
Neymiş bu bakayım. Hmm, tokası. Saç tokası çıkmış.
Bir tane var. Bunu açtım.
Artık bebeğe geldi sıra herhalde.
İlk önce bunu açacağım.
O neymiş merak ettim.
Taras taka.
Aa, tarak. Tarak da çıktı arkadaşlar. Demek ki bu bir kız. Lol. Öyle mi?
Zaten bu kızlara özel. Böyle.
Hmm.
Her şey özelleri de var. Aa.
Aa, çok değişik bu sefer.
Ama bunu çıkartacağız.
Hmm, bakayım.
Çıkıyor. Ama biraz ay, ha. Ama yavaş yavaş çıkıyor.
Bakayım önce arkadaşlara göstersene.
Ucadı.
Neden çıkartmadan göstermiyorsun? Önce şöyle bir gösterseydin. Arkadaşlar bu sefer bu şekilde değişik bir lol çıktı.
Ama çıkartacağız ilk önce bunları.
Pamuk pamuk. Çıkartacağız mı? Öbür elbiseleri mi giydireceğiz?
Petlerin elbisesi almıyor.
Önceden oluyordu.
Bu pet değil ki.
Hı. Onu niye çıkarttın? Dur ama öyle yeniden lazım olur ki onlar.
Onun maskesi o.
Hı.
Kıyafetlerini hep çıkarttın ama.
Onun kıyafetleri değil ki onlar. Onlar tüy.
Tüyleri mi?
Hı hı.
Hı. Onlar işe yaramayacak mı artık?
Bak şurada şöyle bir şey var. Ondan sonra da çıkartıyorsun, böyle oluyor.
Hmm, anladım.
Değişiyor. Çıkmıyor.
Yardım edeyim mi? Belki o çıkmıyordur.
Çıkıyor.
Ver ben yardım edeyim. Evet arkadaşlar, lol çıktı sonunda. <laughs> Şimdi Nisa bunun e, malzemelerini takacak, giydirecek.
Bu.
Biz de bakacağız.
Buymuş bu. Bize
Evet arkadaşlar, biz lolümüzü açtık. Bunlar da eşyaları güzel giydirdik. Tacını falan taktık. Şöyle. Yıkıldı. Evet arkadaşlar, lolümüz hazır. Yanına biberonunu koyduk. Tarağını, eşyaları da yanında. Görüşürüz arkadaşlara. Görüşürüz de.
görüşürüz.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun de.
Allah'a emanet olun.
Bay bay de.
Bay bay.
Şimdi Nisa, bunlar neye yarayacak? Bu çıkardıklarım bunlar bir işe yarayacak mı?
Yaramayacağım.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.